Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzun bir süredir çevremden de talep üzerine ortalama bir senedir kullanmakta olduğum CachyOS'u inceleyeceğiz. Deneyimlerimi, neler yaşadığımı biraz daha sohbet tadında bir video olsun istedim. Aynı zamanda USB hazırlamadan bilgisayara kuruluma kadar bu CachyOS'u nasıl kuracağımızı detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Linux'un birçok distrosunu denedim. Çeşit çeşit, zaten çok fazla distrosu olan, bunların içerisinde Ubuntu, Fedora, Debian, Arch, bu tabanları kullanan farklı farklı dağıtımlar. Farklı amaçlara özel distrolar geliştiriyorlar. Yüzlerce distro var. Hatta sırf bu distroları gösterebilmek için web sitesi dahi yapılmış, distrowatch.com. Genel olarak Linux'a geçtikten sonra çok daha hızlı, çok daha pratik, çok daha kişiselleştirilebilir, aşırı derecede keyif aldığım bir sistem oldu. En çok sıkıntı çektiğim noktalardan bir tanesi hibrit ekran kartı kullanıyor olmam. Bilgisayarım oyun laptopu ve maalesef hibrit ekran kartı durumum var. Hibrit ekran kartında son 2 ay 3 ay öncesine kadar sürekli olarak sorun yaşıyordum. Ancak şu anda CachyOS'te özellikle bu sorunların tamamını aşmış bulunmaktayım ve neredeyse sorunsuz kullanabiliyorum. Şu anda Windows'a geçmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Dilerseniz lafı fazla uzatmayalım, kuruluma geçelim. ISO dosyamızı yazdırabilmemiz için, yani bilgisayarımıza yükleyebilmemiz için bir USB hazırlamamız gerekmekte. Bu USB'yi boot edebilmek için bir Ventoy adında programa ihtiyacımız var. Rufus da olur. Ancak Rufus'la Ventoy arasındaki en büyük fark, bir USB ile Ventoy'da birçok ISO dosyasını tek seferde yükleyip bunları yazdırabilirsiniz. Bu güzel bir avantaj. Mesela şu an CachyOS'e geçmek istiyorsunuz. Aynı zamanda Windows'un ISO dosyasını da USB'nin içerisine atarak ikisini de hazırda bulundurup eğer memnun kalmadığınız durumlarda Windows'a zarar vermeden yanlı kurulum da yapabiliyorsunuz. Ancak olur da direkt geçişlerde sorun yaşadığınız ve problem oldu, tekrardan geri dönebilirsiniz. Elinizin altında hazır bir USB olmuş olur. O yüzden ben Ventoy'u sizlere anlatmak istiyorum. Ventoy'un sitesine giriş yapıyoruz. Ben önceden giriş yapmıştım. Ventoy.net web adresi. Sayfaya giriş yaptıktan sonra Download sekmesine geliyoruz. Ve Download sekmesinden ben bu bilgisayarımda Linux kullandığım için şu an için Linux'u anlatacağım. Ancak Windows'ta video içerisinde Linux'tan sonra o kısmını da göstereceğim. Linux'ta buraya tıkladıktan sonra bizi farklı bir web sayfasına yönlendiriyor. Yönlendirdiği web sayfasından hangisini istiyorsak onu indirebiliyoruz. Linux için olanı indiriyorum. Ben indirdiğim için direkt dosyalardan açacağım. Şimdi indirilenler klasörüne girdim ve indirdiğimiz dosya burada. Buna CachyOS'te ARC var. Aynı zamanda buradan direkt zaten çıkartabiliyoruz. Bu RAR dosyası. Direkt olarak çıkardık. Ventoy'un içerisine giriyorum.
Ventoy GUI x86'ya 64, buna çift tıkladıktan sonra başlat diyorum. Benden şifremi soruyor. Şifremi giriyorum ve açıldık. Ben zaten USB takmıştım. USB takmasaydık da taktıktan sonra tabi burada bir yenile yapıp USB'yi seçebilirdik. USB'miz bu. Yazdırmadan önce bilgisayarınız eğer çok eski bir bilgisayarsa mutlaka MRB olarak kurmanız lazım. Eğer bilgisayarınız güncel yüksek nesillerde bir bilgisayarsa, böyle bir 5-6 senelik 7 senelik bir bilgisayarsa mutlaka buradan gelip opsiyon kısmından Partition Style ve GPT'yi seçmeniz gerekmekte. GPT'yi seçtikten sonra install deyip yazdırabiliyorsunuz. Install'a bastım. Tüm dosyalarınız silinecektir diyor. Bu arada bunu buradan Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Türkçe dil desteği de var. Seçenekler, bölüm yapısı GPT olarak değiştirdik. Buradan kur dedikten sonra bütün dosyalar silinecek diyor. Onaylıyor musunuz? Doğru diski seçtiğimden emin oluyorum ve evet diyorum. Bu da köprüyü geçmeden önceki son uyarı diyor. Eminsin. Evet dedikten sonra bütün diski silip kuruluma başlıyor. Ve kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra zaten burada da geldiğini gösteriyor. Tamam dedim ve artık bununla işim kalmadı. Şimdi yapmam gereken gelen diske SanDisk olarak gelen diske tıklıyorum. SanDisk diskin adıydı. Mesela ISO dosyasını direkt sürükleyip içine taşıdıktan sonra veya kopyaladıktan sonra USB'miz hazır olmuş oluyor. Bu USB'yi direkt olarak bilgisayara bağlayıp çalıştırabiliriz. Şimdi Windows'ta bu işlemi nasıl yapıyoruz? Tekrardan Windows kısmına geçip devam ediyorum. Şu anda Windows'tayız. Windows'ta aynı şekil Downloads menüsüne girip Windows Zip'e tıklayarak indirmeyi başlatıyoruz. İndirme tamamlandı. Şimdi indirilen dosyayı sağ tıklayıp buraya çıkart diyorum. Bunu başka zip uygulamalarıyla da açabilirsiniz. Artık hangisini kullanıyorsanız veya Windows'un kendi uygulamasını da kullanarak yapabilirsiniz. Buraya ayıkla diyorum ve çıktı. İçerisine girdikten sonra uygulamaya çift tıklıyorum. Beni bu ekran karşılıyor. Şu anda herhangi bir USB bağlayıp geliyorum. Evet, USB bağladım. Şimdi geldi. Sayı yenilediğim zaman geliyor. Ancak zaten kurulu olduğu için ben de şu anda bu şekilde gösteriyor. Az önce Linux'a kurmuştuk zaten içerisine. Yine aynı şekilde dil ayarlarını da Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Ve seçenekler bölüm yapısından GPT'yi seçip kur diyerek kurulumu tamamlayabiliyoruz. O zaman bilgisayarımıza kuruluma geçebiliriz. Her bilgisayarın kendi bir boot tuşu vardır. Bunu bilgisayarınızın anakart modelini veya bilgisayarınızın marka ve modelini arattırarak internetten bulabilirsiniz. Her bilgisayarda, her anakartta farklıdır. Bunu internetten aratarak bulabilirsiniz. Bilgisayarımızı startına basıp açıyoruz. Tabii ben de diğer laptop bağlı. Şu an ekranda nasıl gözüküyor? Evet, şu an açılıyor. Ben de F9 tuşu ama maalesef geç kaldım.
F9 tuşuna seri bir şekilde bas çek yapıyorum ve boot menüsüne girdik. Az önceki kurulumunu yapmış olduğumuz SanDisk'e geliyorum ve Enter'a basıp SanDisk'te başlatıyorum. Gördüğünüz gibi az önce kurulumunu yaptığımız Ventoy ekranı geldi. Buradan CachyOS'i seçip normal boot modu deyip direkt Enter'a basarak devam ediyoruz. Kurulum ekranı geldi. Türkçe'ye çevirebiliyoruz. Burada aşağı doğru inip Türkçe'yi seçebiliyoruz. Türkçe'yi seçtikten sonra burada bize bir anlatım yapıyor. CachyOS geliştirici ekibi olarak bizler yapımından ne kadar zevk aldıysak sizlerin de CachyOS'i kullanırken o kadar memnun kalacağınızı umut ediyoruz. Aşağıdaki bağlantılar yeni işletim sisteminizi kullanma konusunda sizlere yardımcı olacaktır. Bu vesileyle tecrübelerinizin tadını çıkarın. Fikir ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin demiş. CachyOS şöyle bir ekranımız var. Şimdi buradan kurucuyu başlat diyerek devam ediyorum. Şu an monitörden çekim yaptığım için maalesef görüntü kalitesi çok kötü. Ancak bir başka bir bilgisayar, yani sanal sunucuda kurmak istemedim sanal bilgisayarda. O yüzden böyle bir deneyim yaşıyoruz diyeyim. Grup sistemde hangisini kullanmak istediğimizi soruyor. Fin vesaire vesaire vesaire. En popülerlerinden bir tanesi gruptur. Ancak ben genelde sistemD'yi tercih ediyorum. O yüzden sistemD'yi seçip devam edeceğim. SystemD'yi seçtim ve bekliyorum. Bu kısımdayken de aynı zamanda işletim sistemini test edebilir, kontrol edebilir, hızını vesaire, uyumluluk var mı yok mu diye bakabilirsiniz de. Böyle bir kullanım imkanı da sunuyor tabii ki. Böyle sekmeler arasında geçip test edebilir. Görüntü gitti. Evet, test edebilir ve inceleyebilirsiniz. Uygulamalarına bakabilirsiniz. Ancak birebir dört dörtlük deneyim diyemem maalesef bunun için. O yüzden devam ediyoruz kuruluma. Evet, kendimi küçültüp geri geldim. Devam ediyorum. Türkçe Türkiye olarak direkt buldu, tanıdı zaten. Bu arada internete bağlı olmanız gerekiyor. Ben bilgisayarlarımın ikisini de kabloyla bağladığım için herhangi bir şekilde internet şeyim olmadı. Sizin Wi-Fi'ye bağlanmanız gerekebilir. Devam ediyorum kuruluma. İstanbul'u direkt gördü zaten. Bu kısımda da direkt ileri Avrupa, İstanbul. Burada Türkçe default. Burada da hemen tuşlarımızı deneyelim. İ, Ş, Ç çalışıyor, Ö çalışıyor. Yıldız, tire, tamam, herhangi bir sorun görünmüyor. Klavyemiz de direkt tanımlamış. Bu arada Linux kurumlarının neredeyse tamamında Türkçeyi seçtikten sonra buradan Türkçe Alt Q veya Türkçe Q gibi başka bir seçeneği seçmenizi tavsiye etmiyorum. Direkt default olarak devam etmeniz gerekiyor. Genelde onlar uyumlu oluyor.
Devam ediyorum. Şimdi bir var olan Windows ya da başka bir işletim sistemi kuruluysa onun yanına kurabiliyoruz. Ya da bölümü başkasıyla değiştir gibi farklı farklı seçenekleri var. Ancak ben herhangi bir şekilde yanına kur yapmayacağım. Direkt diski sil diyerek otomatik disk biçimlendirmesini kabul edeceğim. Windows formatındaki gibi düşünebilirsiniz. Tüm diski komple silip yeniden bölümlendirme yapıyor. İleri diyorum. Burada farklı masaüstü ortamlarını gösteriyor bize. Mesela KDE Plasma benim aktif olarak kullandığım ve çok kişiselleştirilebilir, hoşuma giden. GNOME biraz daha böyle ağır ve Linux hissettiriyor işin gerçeği. Yani Linux hissettiriyordan kastım KDE Plasma'da çok Windows'u aratmıyor. Windows'un arayüzüne yakın bir arayüzü var. Ama GNOME biraz daha böyle farklı bir işletim sistemi gibi. Böyle Linux gibi, ne bileyim macOS gibi farklı bir hissiyatı var. XFCE4. Bu da KDE'ye benzer, Windows'a benzer bir tasarımı var. Daha çok Windows XP'ye benzer bir tasarımı var. Bu hafif masaüstü ortamı olarak geçer. Hafif masaüstü ortamlarında genelde tercih edilir. Bu da tabi tercih edebilirsiniz. Budgie denemedim daha önce hiç. Bunların hepsini ilerleyen zamanda ayrı ayrı videolar çekerek inceleriz. Şu an için KDE Plasma'yı kuracağım. Sonraki diyorum. Burada seçili olan paketleri gösterir. Bu arada dikkat. Eğer yazıcı kullanıyorsanız mutlaka yazıcı seçeneklerini seçin. Ben kullanmadığım için seçmeyeceğim. Ancak aklınızda bulunsun, bu ikisini seçmeniz gerekiyor yazıcı kullanıyorsanız. Sonraki diyorum. Evet, burada kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Ben adımı yazdım. Şifre kısmına da hiçbir zaman önermeyeceğim bir şifre sistemi 1 2 3 4 yapıyorum. Ve root şifresi de aynı şekilde bu olsun diyorum. Parolamız eşleşmiyormuş. Çok güzel. Evet, şu anda tamam. Sonraki diyorum ve artık biçimlendireceğim diyor. Eminsin değil mi diyor. Kurulumdan önce, köprüden önceki son çıkış. Kur diyorum. Şimdi kur. Kurulum başladı. Uzun bir süreç indirme yapıyor. İnternet hızınıza bağlı olarak güncel paketleri indiriyor. O yüzden kurulum ne kadar süreceğini bilmiyorum. Kurulum bittikten sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Evet, her şey tamamlandı. Kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra bu ekrana düştük. Şimdi yeniden başlat diyorum ve tamam diyorum. Ve yeniden başlıyoruz. Bahsettiğim bot sistemde ilk başlangıçta bu ekranda işte. Grubu yüklediğiniz zaman oradaki ekran biraz daha farklı oluyor.
Ve kurulum tamamlandı. Şöyle şifremizi girip önce bir giriş yapalım. Bizi bu ekran karşılıyor. Şimdi görüntüyü aktarıp hemen geliyorum. Az önce kurulum yaptığımız bilgisayarın ekranındayız. Onu da şöyle bir ekran paylaşma programıyla paylaşıyorum. OBS'i direkt olarak burada çalıştırmıyorum. Deskreen diye bir ekran yansıtma uygulaması çalışıyor. Bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Çok güzel, kullanışlı bir program. Şimdi devam etmeden öncesinde ben kendimi kameradan kaldırıyorum ki ekranı çok daha rahat bir şekilde görebilin diye. Kurulum ekranımız tamamlandıktan sonra buradan uygulamalar ve iyileştirmeler, uygulama kur gibi seçenekler var. Uygulamalar ve iyileştirmelere girdiğim zaman burada bazı seçenekler soruyor. Bunların tam olarak birebir ne işe yaradığını bilmediğim için çok yorum yapamayacağım. Ancak devam etmem gerektiği zaman sistem güncellemeleri, tüm paketleri yeniden kur, bu çok bir sıkıntı olursa ciddi anlamda o zaman komple bütün paketleri silip yeniden kurmanızı sağlıyor. Sistem güncellemesi dediğimiz zaman zaten internet aktif kurduğumuz için burada herhangi bir şekilde güncelleme çıkacağını zannetmiyorum. Ve evet, herhangi bir güncelleme yok. Yapacak bir şey yok dedi zaten burada. O yüzden direkt çıkış yapıyoruz. Burada ekstra bir oyun paketleri kurma var. Ben daha önce hiç kurmamıştım. Kuralım. Evet, madem o zaman oyun paketlerini kuralım. Bu arada burada mesela bize soruyor, diyor ki kuruluma onay veriyor musunuz? Yani evet'e basıp enter'a basarsanız da evet olarak algılar. Hiçbir şey yazmayıp enter'a basarsanız da evet olarak algılar. H'ye basıp enter'a bastığınızda hayır olarak algılar. O yüzden ben normalde herhangi bir şey yazmadan enter'a basıyorum. Bu şekilde daha pratik, daha hızlı oluyor. Evet demiş oluyorsunuz. Şimdi indirme işlemi başladı. Devam ediyor. Oyun paketlerinin kurulumu tamamlandı. Bu paketleri ilk defa kurdum ben de. Hatta oyunlar diye böyle Steam'e kurmuş. Oyun depolama platformu vesaire vesaire. Evet, buraya bir şeyler gelmiş. Bunlara bakarız. Bunu kurmuş. Wine Trick. Sanırım Wine'ı da kurmuş. Onu bir kontrol edeceğim. Oyun paketlerini ben ilk defa kuruyorum sizlerle beraber. Enter'a basıp kapattık. Bu Snapper desteği kur dediği otomatik snap almak için bu desteği de kuruyoruz. İki paket kuracağım dedi ve kurulum tamamlandı. Şimdi geri geliyorum ve uygulama kur ekranını açıyorum. Normal şartlarda uygulamaları buradan kurmasanız da olur. Ancak uygulamaları buradan kurmanızın avantajı ilk kurulumda sizi hızlandırıyor. Evet, Audi kısmında benim kullandığım bir uygulama yok. O yüzden herhangi bir şey kurmayacağım buradan. Browser kısmına geldim. Chromium, Google Chrome değil bu yalnız. Chromium açık kaynaklı olan versiyonu. Eğer Google Chrome'u istiyorsanız onu AUR paketlerinden kurabilirsiniz. Onu da bir gösteririm. Falcon, Firefox vesaire vesaire vesaire. Tor Browser'ı da kurmak istiyorsanız burada ben ekstra kuracağım. Mesela Brave'yi kuralım, Chrome'u kuralım ufaktan. Bunlar kurulsun. Telegram'ı kuralım, Discord'u kuralım dedik. Burası geliştiricilerin kısmı. Şurayı biraz genişleteyim, rahatça görelim. Burası geliştiricilerin kısmı. Bu Code dediği Visual Studio Code uygulaması en çok tercih edilenlerden biri. Ancak ben Microsoft'un kendi yayınladığını kullanmayı eklentilerinden dolayı daha çok tercih ediyorum. Tamamen açık kaynak olan sürümü. Kontrollerimi sağlıyorum. Burada ekstra yüklemek istediğim bir PyCharm var. PyCharm'da Python kodları yazabiliyoruz. Geri kapatıyorum. Oyun kısmında şöyle oyunlar var. Oyunları geçiyorum. Bunlar çok basit oyunlar. Linux'ta çalışan basit oyunlardı onlar. Bunlar da grafikler arasında mesela Blender 3D grafik tasarım uygulaması. FreeCAD aynı şekil 3D CAD model tasarım. GIMP Photoshop alternatifi bir uygulama. Bunu da tavsiye ediyorum. Bu benim daha çok elektronik kartları vesaire tasarladığım, kullandığım bir uygulama. Bir de bunun Fritz olanı var ama burada göremedim onu. LibreCAD dediği iki boyutlu tasarımlar için yine CAD uygulaması. Onu ben kullanıyorum aktif olarak. Burada kuracağım başka bir uygulama yok. Bir sonraki şeye geçiyorum. Mail kısmında bunlar mail yöneticileri. Keymaile'i her zaman tercih ediyorum KDE'nin. Normalde Thunderbird de çok güzel bir uygulama ama KDE ile yani masaüstü uygulamamızla birlikte senkronize çalışmadığı için her defasında açmak zorunda kalıyoruz. Bildirimlerde biraz gecikme yaşanıyor. O yüzden Keymail'i ben daha çok seviyorum. KDE'nin kendi yazılımı. Multimedya'ya girdim. Multimedya'da bu normalde kurulu geliyor diye biliyorum. IPTV uygulaması yok. Bu IPTV uygulaması içerisinde hazır kurulu gelen TRT'nin kanalları var. TRT kanalları, onları takip edebilirsiniz. Burada kuracağımız başka bir şey yok. Office kısmına geldik. Burada LibreOffice Fresh'i tavsiye ediyorum. Microsoft Office'e en yakın olan sürümler var burada. LibreOffice Fresh diye geçiyor. Bunun kurulumunu yaptıktan sonra harici bir diğerleri tam ne işe yaradığını da bilmiyorum. Bunlar çok fazla uygulama var ve ana kadar kurduğumuz programların tamamı ücretsiz. Evet, şimdilik bu kadar. Install dediğimiz zaman zaten otomatik olarak kuruluma geçecek. Ben bu programların kurulumunu buraya onay vermeden önce biz kurulu gelen programlar neler, onlara bir göz atalım. Şimdi çoklu ortama giriyorum. Haruna dediği bu videoları oynatmak için olan Windows Media Player gibi, VLC gibi bir uygulama. Çok da başarılı bir uygulama. Şu ana kadar çalıştıramadığı bir video formatı görmedim. Ses denetimi, ses düzeyini ayarladığımız her çıkışın şeylerinin olduğu kısım. Çıkışlar, girişler, ses ayarları, yani Windows'taki ses karıştırıcısıyla aynı özelliklere sahip diyebiliriz. Buradan detaylı bir şekilde ayar yapabilirsiniz. Çoklu ortamı tamamladık. Geliştirmede Kate Metin düzenleyicisi var. Bu fotoğraf görüntüleyicisi. Yani bir fotoğraf açtığınız zaman bu programla açılıyor fotoğraf. Firefox var. KDE bağlam. Bu KDE bağlam çok güzel bir uygulama. Bununla ilgili de detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bir de Steam'imiz varmış. Bu arada Steam aynı orijinali gibi çalışıyor. Şu anda kendisi yükleme yapıyor. Onu bırakalım yalnız. Biz devam edelim. Oyunlar kısmında zaten az önce bakmıştık. Sistem kısmında da şöyle bir bilgi merkezi var mesela. Cihazınızla ilgili bilgiler veriyor. 8 GB Intel Core i5 diyor. 32. Bu arada 32 GB RAM çok ucuzken almıştım. Cihazımız da bu. CachyOS vesaire. Mesela sistem monitörüne girelim. Şu anda anlık ne kadar RAM tükettiğimize bakalım. Şu anda 3.5 GB anlık olarak RAM tüketiyoruz. Bunun 600 MB'ı burada gördüğümüz üzere Discreen zaten ekranı yansıtma kullanıyormuş. Arka plan hizmetleri 1 GB kullanıyormuş. Steam zaten 200 MB gitgide yükseliyor kullanımı. CachyOS Hello zaten. Yani bunların hepsini kapatırsam ortalama 3 GB, 2.5 GB gibi bir şey. Boşta bellek kullanımı, GPU kullanımı, CPU kullanımı vesaire vesaire. Buradan onları da görebiliyoruz. Şimdi Steam kurulmuş ama Steam'e giriş yapmayacağım. Şimdilik kapatıyorum. O başka zamanın konusu. Şimdi söylediğimiz kurulumları da yaptırtalım bilgisayara. Onay verdim ve kurulum başladı. Evet, elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. CachyOS kurulumumuz, incelememiz bu kadardı. Video çok uzadı. Bunun farkındayım. Onun için videoyu şu anda bitiriyorum. Part 2 gibi bir video çekip devamında tam inceleme olarak daha detaylı bir CachyOS'i incelemek istiyorum. Sizlere anlatmak, tanıtmak istiyorum. Farklı farklı uygulamaları göstermek istiyorum. Evet, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda önerilerinizi, video ile ilgili illaki eksik şeyler olmuştur. Elimden geldiğince kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.